Platin yaptım.
Şunu alayım. Şimdi bunu da alırım buraya. Tamam mı? Bunu koyarım. Sonra bunu çıkartırım. Bunun yerine de grip'i takarım. Ondan sonracığım buradan da bunu tune'larım.
Kaç saat kaldı? yirmi.
Şimdi bu silah, silahların da hepsini şey yapacağım. <laughs> Got işte got ha. <laughs> Şöyle save custom modda dur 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 dur. Ah. Yapma. Niye? Ah, kaydetmedi. Neyse sonra kaydederiz. <laughs> O şeyi klip alsaydınız keşke. Tamam. Şey. İyi, deathmatch olması. Dur. Ah be! Nazar. Abi geliyorlar o taraftan. Long shot alabilirsin. En geriye yat, long shot. Orada ne işiniz var ki? Orada ne işiniz var? Orada ne işiniz var? <gasps> Sağdan geliyorlar. Ama ya. Abi sağda. Adam sağda. Hani hadi oradan. Ah. Şöyle yapalım da. Ne yaptım ben orada? Ben orada ne yaptım? Aa! Biliyordum böyle olacağını. <laughs> Ya o yüzden kaçmaya çalıştım, olmadı. Ha, bu trendde bir şey var ama. Görüyor, görüyor. Abi trend reportlar mısın? Wallhack yapıyor. Wallhack yapıyor. Bak. Görüyor ya. Bak.
Aa, şunu açayım. Şuraya.
Friendly U A V online.
An ammo box here.
Friendly V TOL entering this sector. Friendly cruise missile approaching target.
Ya bu adam normal değil bak, ben diyorum size. Kim ne derse desin. Ben bu adamın normal olduğuna inanmıyorum. Benim oradan geldiğimi de görecek misin? Aa, bu akıllı bu da sana.
Friendly U A V on station.
Ay ay ay.
Online.
You celebrated too soon.
Our mortar strike is inbound. You're halfway to mission complete. Keep hostile bomb drone is active. Friendly cluster mine planted.
Hmm. Ne? <laughs>
Friendly U A V online.
İki adam boyu yukarıda durursan derken.
Friendly S A E on the way.
Kim aldıysa onu öpeceğim.
Ammo here. We have an ammo box here.
Our U A V is orbiting the area.
Bana mı yapıştırdı onu? Ne bana yapıştırdı onu?
Friendly cruise missile inbound.
What? What? Oh, keşke önce şey yapıp ondan sonra taksaydım ama neyse. Şu an bir tane.
Cluster mine deployed.
Ah! Sniper'mış. Sniper'mış. O bizim şey zannettim bizimkini ya. Benim sinirimi bozma. Ben sniper'ı bile long shot'la alabilecek bir insanım. Derken gelecek gene o tarafta.
Friendly care package on the way.
Sen mi attın?
Evet.
Ya long shot almak istiyorsan yat şuraya, şuraya kes.
Biliyorum da gelen yolunmuyor ki.
Lan keşke şuraya.
Hostile cluster mine deployed.
Her yere gidiyorum.
Friendly cruise missile approaching target.
Sen mi attın onu?
Evet.
Throwing flash.
Oo, flashlandı.
Engaging enemy. Reloading.
Flashlandı.
Loading fresh mag.
Eh! Yere mayın koymuş. Ya ama var ya bak. Oo, sen öyle görüyorsun. Al. İntikamımı da alırım. Derken üç tane geldi.
Don't stop.
Ama ben gene de giderim ki.
Taking fire.
No me problema. Biz de buna double kill diyoruz kendimizce yani. Teh, ona yetmedi. Önce sağdakini gördüm. O yüzden ilk sağdakine gittim.
Hadi ben.
İyiydi iyiydi. Boş ver, iyiydi ya. Ay bu kadar yeter. Captain Birdseye.
otuz sekiz almış o. Evet. Vallahi yeter.
Çıkıyor musun?
Çıkacağım da yani şey, yayından önce bir şu şeyi açıklayayım da nasıl olduğunu. Şimdi öncelikle
İyi, ben de çıkıyorum o zaman.
tamam. Onu kurdun kurdun. <laughs> Kırdın. Ha, Gunship on iki tane killmiş. Ha, bu kolay. O neyse. Şimdi şöyle açıklayayım.
Bana kaybolan yıllarımı verseler.
Orion'u açmak için bunu da şöyle anlatayım. Şimdi normalde her silahın, burada zaten iki yüz iki tane görüyorsunuz ya, her silahın kendine ait bir kamosu var, dört tane. Onun kendine ait görevleri var. İşte mesela atıyorum hepsinin spesifik bir tane görevi var. O da e, elli tane işte adam öldür. Atıyorum kırk tane adam öldür. Silahtan silah değişiyor ama adam öldürme. Bu spesifik hepsine var. Sonra ya point blank, yani e, silahın ucunu dayayacaksın adama, öyle öldüreceksin. Ya e, double kill, ya crouch, yani şey yere çökerek öldüreceksin, ya da mounted. Mounted da ne? İşte bir yere silahı böyle dayayacaksın, oradan onu vuracaksın. Şimdi bunları açtıktan sonra sizin şeye hakkınız kazanıyorsunuz, altına. Altında da ölmeden genel olarak, tabi tabancalarda ve launcherlarda değişiyor ama ölmeden üç tane kill alıyorsunuz. on kere, yani toplamda otuz kill. İşte ölmeden üç tane kill de nasıl? İşte bir iki üç vurdun ya, sonra ölebilirsin. bir iki üç ölebilirsin ya da hiç ölmeden on iki on beş şeklinde gidebilirsiniz. Platin şöyle açılıyor. Mesela ee, diyor ki burada gördüğünüz gibi yazıyor işte en üstte şurada bak. Complete eight gold camo challenge with assault rifle. Yani toplamda kaç tane assault rifle'ımız var ki bizim, onu ben bir göstereyim de. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var.
dokuz on sekiz.
on tane var ya, bu on taneden diyor ki sana sekiz tanesini kesin altın yap diyor. Ondan sonra diyor sen diyor işte e, assault rifle'larda diyor platin açabilirsin diyor. Şimdi sekiz tane silah altın yaptıktan sonra platinin görevi açılıyor. Platin açılmıyor bakın. Platinin görevi açılıyor. Platinin görevinde işte long shot kill'dir. Bu long shot kill de tabii ki gene silahtan silaha değişiyor. Ee, mesela atıyorum genel olarak ama yirmi beş tane long shot. Ama kolay, gözde emin ol. Yani bizim o normal Warzone'da çektiğimizden daha kolay. Orada yüz tane camo yapıyorsun. Burada o kadar değil. Burada dört tane yapıyorsun. dört tane de şey kamosu var. O da bir şey değil. Yani bekletiyor sadece. Yani bir silahı direkt oraya <laughs> Bir silah direkt Orion açamıyorsun.
Come on.
Neyse, e, burada Kastov'u da işte, e, Kastov diyorum. sekiz tane gold açtın ya Assault Rifle'da. İşte yirmi beş tane bu silah long shot alırsan platinin açılıyor. Sonra açıyorsun mesela işte atıyorum bu Assault Rifle'da sekiz tane. İşte efendime söyleyeyim, e, sniper'larda dört tane. Çünkü o oyun ilk çıktığına göre alıyor. İlk çıktıktan sonra tabii birkaç tane daha silah geldi Battle Pass'te. Ondan dolayı farklılık gösteriyor. Neyse. Bütün silahları değil, toplamda kaç? elli bir, elli beş tane silah var. Yani dört tane silah fazladan geldi Battle Pass'le. Ben mesela Battle Rifle'ları hiçbir şekilde daha ne, e, platin yaptım ne polyatomic. Şöyle istiyor. Diyor ki polyatomik içinde elli bir tane bana hiçbir şekilde fark etmiyor. Sadece platin yap diyor. elli bir tane hangi silah yaparsan. elli bir tane silahı platin yaptıktan sonra polyatomik'in görevi açılıyor. Polyatomik'te de senden headshot istiyor. Headshot'ı istiyor. Olay bu. Oyun ne zaman çıkmıştı? Kasım'da mı çıkmıştı? Ekim, Kasım'da çıktı değil mi oyun? Ha abi, o Kasım'da mı çıkmıştı? Böyle bir şey olması lazım. Mesela oyun hadi Ekim diyelim. İşte Ekim, Kasım, Aralık, Ocak. Hadi bu da Şubat, Şubat'tayız. Ya beş ayda ben Orion'u açtım. Ama ben e, hiç uğraşmıyordum ilk başta. Sonradan son iki ayda Gold'uydu, Platin'iydi, ağır kasmaya başladım. Ona benziyor gözde ama bak eski, yani şöyle düşün. Sen orada ne yapıyor? Orada ne yapıyordun? İşte atıyorum yüz tane kamuoyu yaptıktan sonra işte sana gold açılıyordu. Gold'ları da yaptıktan sonra işte kaç tane gold açarsan ona göre şey açıyordu. Ama burada sana dört tane veriyor. Ve emin olsana sen bir günde gold, gold açacağın silah kaç tane biliyor musun bir günde? Rahat on beş tane silahı bir günde gold açabilirsin. Ha kasarsan yirmi beş bile ne olur o. Çok basit çünkü.
Aynen.
Çok basit açılıyor gold açılması. Aynen ön- önceden mesela atıyorum ya burada işte sadece diyor ki sana biraz daha hafiften uğraştırayım diye işte sekiz tane platin aç, sonra elli bir tane platin yap falan öyle diyor. Ama bunların açımı o kadar kolay ki ve şey yapabiliyorsunuz yani buradaki bu iki yüz iki tane şeyi ne derler onun adına, kamoyu bütün silahlarda kullanabiliyorsunuz. Önceden